Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sıfırdan tamamen e, datayı indirip daha sonra da bunun assembly'sini yapıp ve assembly'den sonra da onun ne olduğunu yapmaya çalıştığımız bir e, hızlandırılmış kurs yapmaya çalışıyorum. Bu da birinci part. Birinci partta ne anlatacağım şimdi? Şimdi arkadaşlar, e, elinizdeki bilgisayarların tam olarak e, nasıl özelliğe sahip olduğunu bilmediğim için ta- tahminen de altı sekiz gigabaytlık e, RAM'e sahip olduğu için ne yapmamız lazım? Virüs sekansı indireyim ki virüs sekansını rahatlıkla yapabilirsiniz. Çünkü bakteri olsun, ökaryot olsun daha yüksek RAM'lere ihtiyaç duyar. Bakteriler on altı yirmi dört arası. Ee, ama kimi yüksek çözünürlükte, yani bin x, iki bin x okuyan bakterilerle karşılaştım. Onları da otuz iki gigabayt RAM'le yapabilirsiniz ancak. Ee, bir tık ileriye e, parazit olsun, işte ne bileyim leishmania, trypanosoma tarzı şeylerde yaklaşık kırk sekiz elli gigabaytlık bir RAM gerekli. Bu durumda sizin de bu dersi de takip edebilmeniz için küçük bir sekans indirmemiz gerekiyor. Sekansları ben nereden indiriyorum? S R A Database'den. Yani Sequence Raw Archive. N C B I'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Oradan kenardan e, şurada bir sürü şey var ya seçeneklerden. Oradan S R A'yı seçiyorsunuz. S R A'yı seçtik. Sonra da ben e, sıklıkla karşılaştığımız e, patojenlerden bir tanesi olan Klebsiella'nın fajını e, indirelim istiyorum. Hani e, gene de çok da küçük değil yani yüz K B falan civarında. E, öyle bir fajı indirelim. E, Klebsiella fajı. Bir sürü fajı var sonuçta. Onlardan bir tanesini seçelim şuradan. Tamam mı arkadaşlar? Görüyorsunuz, phage dediğinizde bir sürü sekans geliyor. Kenarda ne görüyorsunuz? Platform seçenekleri var. Illumina, Oxford Nanopore, hani ee, görüyorsunuz. dört yüz elli dört. dört yüz elli dört Roche'unki. Eski, yani eskiden ağırlıklı olarak bunlar kullanılıyordu ama artık e, Illumina'nın e, ve Nanopore'un çok gerisinde kaldığı için e, kullanılmıyor. Yani şu anda obsolete seviyeden. Illumina Read'i indirelim. Illumina Read'inin e, Illumina Read nedir arkadaşlar? Aslında yüksek çözünürlüklü bir e, mikroskop gibidir. Yaklaşık bir santimetre karede bir buçuk milyon tane spot olur. Adaptörlerin bağlı olduğu bridge P C R bazlı. Paired okursanız left ve forward, reverse ve forward olarak, left ve right read olarak iki tane read'iniz çıkar. Siz onları merge edersiniz. Tabi library preparasyon kitine göre değişiklik gösterebilir. Mate pair, paired end read'ler oluşturabilirsiniz. Bunlar hani aynı yönde reverse forward, forward forward e, tarzı oluşabilir. Ve bunların arasındaki insert size'a e, göre farklı, e, daha doğrusu library preparation'ınıza göre farklı insert size'ları seçebilirsiniz.
Ne yapabilirsiniz? Örnek veriyorum, ben şu anda bir tane D N A e, virüsü seçtim. Seçtiğim virüsü de işte Klebsiella'dan. E, D N A virüsü seçmemin amacı ne? R N A virüslerinde ayrı bir trick var. Özellikle pozitif, pozitif strand R N A virüslerinde algoritmalar birazcık daha değişmesi gerekiyor. Neden? Çünkü transkriptom ile genom farklıdır arkadaşlar. Transkriptomdan genom yaptığınız için e, evet coverage yüksek gibi gözüküyor ama düzgün assembly yapmanız daha farklıdır. Çünkü üç D structure'dan üç D ve iki D structure yüzünden alternatif transkriptler çıkardığı için bu virüsler böyle bir ihtimal olduğu için <coughs> onların assembly'sinde farklı şeyler de düşünmemiz gerekiyor ki onun içinde e, Covid bazı şeyleri geliştirdi. Eskiden e, birkaç tool'da e, göremiyorduk fakat SPAdes mesela e, <coughs> Meta R N A Spa-, e, SPAdes, Viral SPAdes diye ayrı pipeline'ları da çıkardı ve onlar çok başarılı demeyeyim, en başarılısı. Şu esnadaki en başarılı virüs assembly'si tabii Illumina için. Eğer ki Oxford Nanopore veya PacBio üzerinden, yani daha long read'lere sahip bir assembly'niz varsa tabii bu durumda Fly'yi veya Canu kullanmanızı da tercih edebilirim. Canu'yu ben genelde e, hibrit assembly yapacağım zaman kullanıyorum. Yani hibrit assembly ne demek? Bir tane bir short read bir de long read'in bir arada kullanıldığı e, sek-, e, assembly yöntemlerinde kullanıyorum. Yani short read'i veriyorum, long read'i veriyorum. Canu ilk önce oradan bir read error correction yapıyor. Short read ile yani scaffold olarak long read'i kullanıp o scaffold'ları düzeltmeye çalışıyor. Bunda sıkıntılı bir durum var mı? Virüsler için e, sıkıntılı bir durum birkaç kez de olabilir ama bakteriler için çoğusunda olmaz. Ökaryotlarda yine olur. Nasıl yani sıkıntı olabilir? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Illumina e, arka arkaya e, low complexity region'larda, yani belli e, entropik olarak T, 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 C, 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 G, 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 hani çok da belli şeyi olmayan, e, henüz belli noktalardaki fonksiyonlarını biliyoruz ama hala ba-, birçok noktalardaki bu repetitive region'ların özelliklerini bilmiyoruz ve bunların, e, varlığında yanlış okuma yaptığı için o yanlış okuma yüzünden de long read'deki bazı kısımları da hataya çevirebileceği için öyle bir case'ler de mevcut. O yüzden ben genelde ne yapıyorum? Şöyle bir şey yapıyorum. E, long read'le bir assembly yapıyorum. O benim e, scaffold'um oluyor. Sonra onun üstüne guided de novo assembly olarak da map based bir şey yapıyorum. B B Tools'u kullanıyorum ağırlıklı olarak. Minimap iki da kullanabilirsiniz. Minimap iki da gerçekten çok başarılı bu konuda. Şu esnadaki en başarılılardan bir tanesi. Onu kullanarak da üstüne ikincil bir assembly yaparak düzeltmiş oluyorum. Fly ise tabii Canu'yu kullanırken şöyle bir şey var. Canu'yu kullanırken e, expected e, genome size'ı bilmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü o bazlı e, belli bir coverage, coverage based bir normalizasyon üzerinden K-mer based bir read error correction yapıyor. HGAP algoritması kullanıyor. Normalde e, düz Illumina readlerinde error correction e, yapmanıza gerek kalmayabiliyor. Space assembly yaparken bunu artık üç nokta on beşte toparladı. Eskiden ne yapıyordum ben? B B Tools'ta ilk önce ne yapıyordum? Optical duplicate'leri remove ediyordum. Ee, ba- bazı noktaların optical duplicate'leri oluyor. Aynı read'den bir, birkaç e, tane daha koyabiliyor. O case'leri remove ediyordum. Yani neden? Çünkü özellikle transkriptom yapacağın zaman sıkıntı oluyor. Yani genomic assembly'de çok bir sıkıntı olmaz ama transkriptom yaparken bunların sıkıntısıyla karşılık karşıya kalabiliyorsunuz. Ondan sonra optical duplicate'leri remove ettikten sonra ne yapıyordum işte? Left read ve right read'in tabi farklı optical duplicate miktarları olduğu için artık paired end reads'te karşılıklı gelmeyeceği için reorder yapıyordum. Reorder yaptıktan sonra adaptör ve barkod artıklarından kurtuluyordum. Adaptör ve barkod artıklarından kurtulduktan sonra read error correction yapıyordum. Ondan sonra da ready to assemble yapıyordum. Ama şu esnada size çok hızlandırılmış bir course yapmaya çalıştığım için olduğu gibi direkt B B Tools'ta read error correction herhangi bir optical duplicate yapmayacağım. Zaten optical duplicate yapabilmem için header'larının olması lazım. Header dediğimiz FASTQ file'ın en tepesinde bulunan e, connection'ları, e, yani X ve Y koordinatları, X ve Y koordinatları ve aynı zamanda e, time ve aynı zamanda experiment name'in bulunduğu ismin yer aldığı kısma header denir. Onun altında hemen read'imiz olur ve onun altında artı işaretinden sonra da quality parametreleri yazar. Quality dediğimiz FASTQ'da oradaki Q quality represent eder. Q on dediğimiz yüzde doksan, Q yirmi dediğimiz yüzde doksan dokuz nokta dokuz, yüzde doksan dokuz, Q otuz dediğimiz doksan dokuz nokta dokuz, Q kırk dediğimiz doksan dokuz nokta doksan dokuzdur. Illumina'da eğer metagenomic D N A library'niz varsa Q otuz altı gibi bir mean quality ile karşı karşıya, yani çok güzel bir skorunuz olur. Ama transkriptom üzerinden, yani C D N A library'e çevirme e, üstünden gittiğiniz library'lerde genelde Q yirmi altı ile Q otuz iki arasında değişiyor. Çünkü e, birçok parametre var onu etkileyen. Sonuçta Illumina ne yapamıyor? Direct R N A sekanslama yapamıyor. Ne yapmanız gerekiyor? C D N A çevirmeniz lazım. Tabii C D N A çevirmek için de C D N A reverse transkriptazlar naiftir. Hatayı, hataya karşı biraz daha yani fidelity'leri azdır. Çok üstüne üstlük iki D ve üç D structure yapabilme ihtimali durumunda long R N A'lerde düzgün bir şekilde C D N A'ye çeviremezsiniz. Bunu da karşılaşırsınız ve üstüne üstlük bazı durumlarda o e, açamadığı durumda, yani e, Random hexamer olsun ya da e, primer verip arasındaki bölgeyi açmaya çalıştığınız durumlarda açamayıp kırdığı da olur. Evet, reverse transkriptaz kırdığı olur. Zaten COVID testlerinin fail olmasının en büyük sebebi de bu reverse transkriptazlara olan bağımlılıktır yani. Keser, atar. Orada metilasyon vardır, keser atar. Yani orada sonuçta reverse transkriptazlar yüksek sıcaklığa çıkmadığı için, naif oldukları için ve biz reverse transkriptazları bulduğumuz şeylerin, durun bir dakika, hemen bir soru, soru ve cevap. İnsanda eğer reverse transkriptaz var mıdır deseniz, reverse transkriptaz like enzimimiz telomerazlarımızdır. Kromozomların kısalmasını engelleyen telomerazlarımızdır. Aslında reverse transkriptaz like çalışır. Zaten e, o naifliği oradan da görüyoruz yani. Çok başarılı bir şekilde şey yapamıyor. O yüzden sürekli kısalıyor. Evet, gene yapıyor, yardımcı oluyor ama yine de kısalıyor. Her neyse, şimdi bunu indireceğiz değil mi? Ben indirmek için genelde F T P like bir şeyle indiriyorum. Yani evet, normal S R A Tools'u indirip de indirebilirsiniz ama ben E N A'nın, E N A Downloader kullanıyorum. Linux'ta, Windows'ta ve Mac'te kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buraya şey yazdım. Read'i ee, ve read'e bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi paired end okumuşlar. Left read ve right read var. Masa üstüme onun adında bir dosya açtım ve oraya download ediyorum. E şimdi diyeceksin ki search'ü N C B'den yapmışsın ama download'ı E N A'dan, yani European Nucleotide Archive'dan yapıyorsun. Evet, çünkü ben Türkiye'deyim ve e, European Nucleotide Archive'ın download hızı daha iyi olduğu için oradan indiriyorum arkadaşlar. E, eskiden her birisi farklıydı. Yani kimi researcher'lar N C B'ye yüklerdi, kimisi N I'ye eklerdi, kimisi Japon Genom Enstitüsü'ne eklerdi. Bu, bu, buraları yüklediğinizde ayrı ayrıydı. Fakat şu esnada o üçü birleşti arkadaşlar. Birisine de yüklesiniz, diğerlerine de hemen e, geçiyor. Amerika'da olsaydım tabii ki N C B'nin kendi S R A tool'undan da indirebilirdim. Fakat şu anda European Nucleotide Archive'ınki gayet başarılı. Gördüğünüz gibi indirdi. Bu sekanslarımı indirdi. Şimdi bu sekansların olduğu yere gidelim. Gördünüz mü? FASTQ file'larım indi. Şimdi bunların nasıl şey olduğunu ha, FASTQZ evet indi. Şimdi bunları ne yapalım? Bir açmamız lazım değil mi? Neyle açalım? Hemen bağlı bulunduğu bir yere gideyim ilk önce arkadaşlar. C D home slash No, home değil. V C L'deyim yani C D M N T hard disklerin olduğu yer C'de, Users'ta, Crypto Privilege'de, Desktop'ta, S R girelim bakalım. Evet, C D S R. Evet, bakıyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil renkli. Bu ne demek? User privileges herkes için geçerli. Eğer bunlar kimi durumlarda kırmızı oluyor arkadaşlar. Kırmızı olduğu durumlarda ne yapmanız gerekiyor? Chmod R yedi yüz yetmiş yedi yapıp nokta fastq nokta gz yaptığınızda yeşil olurdu. Hani yani o yani user privileges'i, çünkü kimi assembly tool'ları data üstünde aynı zamanda read write yetkisi istiyor. Evet, başınıza gelecek. O read write yetkisi istediği için onları herkese e, kullanabilir hale çevirmeniz gerekiyor. Ben şu anda ne yaptım? User privileges'i herkes için yaptım. Şimdi bunlar, bu FASTQ nasıl bir şey? Onu da açalım. Hemen hızlı bir şekilde onu da açayım. Gunzip nokta fastq nokta gz. Hop, açtım. Arkadaşlar, şimdi gördük. Açtık mı? Açtık. Şimdi bu nasıl bir şey? FASTQ hani size anlatmaya çalıştım ama bunun nasıl bir şey olduğunu açayım. Gördüğünüz gibi oynanmış. Birçok ne yazık ki böyle hatalar görüyorsunuz. Oynanmış ne demek oluyor? Ee, header file'lar silinmiş. Header file'lar silinmiş. Ya birçok insanda görmeye başladım. Çok da rahatsız oluyorum. Yani oralarda cheat yapılabilecek şeyler oluyor. Yani mesela ürü- sample kontaminedir. Kontaminasyonu silip header'ı da silmiştir mesela. Bakabiliyor muyum şimdi? Her neyse. Bu arkadaş çıktı silmiş. Sildiği için Optical Duplicate Removal yapamayacağım. Sadece şeyin uzunluğuna bakayım. Uzunluğu ne kadarmış? Ha, iki yüz base pair. Evet. Ha, bu durumda ne yapacağım ben? Ne yapacağım şu? Of, üstüne üstlük sil şeyi de çekmiş yani. Read error correction'ı da yapıp da koymuş. Şu e, quality score'ları biraz şey şey duruyor. Yani evet. Nereden anladım? Read error correction'ları yaptıktan sonra kimisinin uzunluğu değişmiş. Şöyle oluyor. Read error correction yaparken en sonunda bir de diyorsunuz ki minimum read length parametresini de ekliyorsunuz. Ben bunu B B Tools'ta yapıyorum. Minimum read length değil. Mesela yüz diyorsunuz. yüzü yüze altındaki bütün read'leri atıyor. Öyle bir şey de yapılmış gözüküyor. Insert site'ımız yüz elli gibi gözüküyor. Insert site'ımız yüz elli ise bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? S M D yaparken yüzde seksenine kadar <clears throat> gideceğimiz için ona göre bir K-mer belirleyeceğiz. Şimdi download ettik ve açtık. Bu birinci partımız.